Sen akıllanmayacaksın ki.
Dur dur. Geri geliyor, geri vitese tak.
Neredeydin Cahit?
Sizi daha önce bana güvenmeniz konusunda uyarmıştım. Bu hata dört kardeşimizin hayatına mal oldu. Peşime taktığın adamları K G T fark etti. Çatışmadan kendimi zor kurtardım. Bunun sorumlusu sensin müfettiş Kane.
Sen bana hesap vermen gerekirken hesap mı soruyorsun? Bana şimdi o hastanede ne yaptığını anlatacaksın.
Kara'nın peşindeydim. Son yaşadıklarından sonra buradan gitmeden ondan intikam almak istediğini biliyorum.
Onun hapishanede olduğunu hepimiz biliyoruz. Senin K G T'nin kullandığı hastanede ne işin vardı?
Kara ile ilgili bilgi alabileceğim bir bağlantım vardı orada.
Ne öğrendin peki?
Kara'nın yarın hapishaneden bu hastaneye naklini sağlayacaklar. Muhtemelen oradan da kaçırmayı planlıyorlar.
Bu nakil ne zaman olacak?
Eğer bana güvenip takip ettirmeyi bırakırsan, naklin ne zaman nereye yapılacağını öğrenebilirim.